Ya ben birkaç kez şahit oldum. Hatta şurada birkaç tane hanımefendiyi de kendim bizzat geçirdim. Köpekler garip bir şekilde hani yedi sekiz tane buraya yuvalanmışlar ve e, tek bulduğu zaman özellikle gece saatlerinde e, kadınları vesaire tek bulduğu zaman böyle korktuğunu görünce saldırıyorlar. Ama biz hani mesela toplu olduğumuz zaman iki üç kişi olduğumuz zaman o kadar şey olmuyor ama e, genellikle kadınlara saldırıyorlar hatta. Tabii ki de e, hayvanları zaten seviyoruz ama e, bazıları gördüğünüz gibi saldırgan ve insanlara saldırıyorlar. Onlar için toplama işlemi yapılabilir gerçekten.
Evet, çok fazla özellikle bu sokakta e, köpek sorunu oluyor gerçekten. E, normalde toplaması yönünde de çok e, istek olmuş. E, en yakın zamanda gerekenin yapılmasını biz istiyoruz açıkçası. E, değişiyor ama tabii akşam daha fazla olduğunu ben de rastladım yani. Bir de çok tabii grup halinde dolaşıyorlar. İnşallah buna bir çözüm bulunur yani. Hani rahatsızız gerçekten. Bu tabii bir hayvanlara karşı bir şey değil ama e, sonuçta insan canı hepsinden önemli. Onun için gereğinin yapılması lazım. Hani hayvanları hepimiz seviyoruz tabii ki ama saldırganlık durumlarına tedbir alınması şart.